Merhaba arkadaşlar, Formet Metal ve Cam Sanayi hisse analizi için karşınızdayım bir istek üzerine. Şimdi haftalık grafikte gözüme ilk çarpan bölge önemli bir dirençken bize düşüşlerde destek olacağını düşündüğümüz bir bölge var. Buraya kadar düşmüş, henüz yani oraya gelmemiş, gelmek zorunda tabii ki değil. Ama ben yine de ekranda gördüğüm için bu bölgeye bir destek için fiyat etiketi atıyorum arkadaşlar. 2.53. Şimdi özellikle tepede bir bölge var ki yükseliş hareketinin bittiği ve inanılmaz bir direnç gösterdiği bir bölge. Bakın daha yani haftalarca bu bölgede zaten oyalanmış, sonra gelmiş, tekrar buradan satış yemiş, sonra tekrar gelmiş. Çok kuvvetli bir direnç olarak karşımıza çıkan bir bölge. Buraya fiyat etiketi atalım. Sanki burada bir formasyon da oluşuyor. Günlük grafikte inceleyeceğim. 4.68 bölgesi oldukça güçlü bir direnç bölgesi. Şurada bir destek çizgimiz var bakın. Çalışan bir destek çizgisi. Şimdi geçelim günlükte daha ayrıntısına bakalım. Şimdi burada bir fincan kulp görüntüsünde var aslında. Yani şu şekilde bakarsak hatta fincan kulp değil sin diyorlar buna. Şöyle bir dakika tekrar çizelim. Şöyle bir güzel formasyon da var ve sürekli destekler, destekler yukarı yukarı, bakın inanılmaz güzel destek bölgeleri oluşmuş. Direnç zorlanıyor. Aslında teknik olarak görüntü uzun zamandır güzel bir yapı oluşturmuş. Yatırım tavsiyesi değildir. Ama 4.68 oldukça kuvvetli. Buranın üstüne atıp, yani bu direnç bölgesinin üstüne atıp kapanışların gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Geldiği takdirde o zaman yoluna devam edebilir. Yatırım tavsiyesi değildir. Aynı zamanda bölgede net bir üçgen formasyonu var. Hatta bunu ben destek çizgisi değil de burayı bir üçgen formasyonu olarak beyaz yapalım. Bunu da düzeltelim. Evet. Bakar mısınız alt bandın nasıl güçlü, nasıl güzel çalıştığına? Muhteşem bir tekniğin çalıştığı görüntü arkadaşlar. Şimdi zaten bu bölgenin kırılımı demek üçgen formasyonunda kırılımı demek. Şimdi üçgenin hedefine bakalım önce. Vallahi çok güzel bir teknik görüntüsü var. Umarım yatırımcısını mutlu eder. Şöyle bir Hedefine baktığımda üçgen formasyonu hedefine varmak isterse 5.52 formasyon hedefi arkadaşlar. Tabii ki bu direncin üstünde kapanış gelirse. Üçgenimizin hedefi bu. Peki sim formasyonu dedim. Bu hedefine gitmek isterse yine şuradan bakalım. Kırılımı şuradan gelecek. Uzun vadede 8 seviyesi diyebiliriz arkadaşlar. Formasyon diğer formasyonun hedefi olarak görünüyor. Peki şimdi formasyon yani üçgen kırılmadığı bu bölgede oyalanıyor. Bakın burada çok önemli bir destek bölgesi var. Uzun zamandır bu bölgeyi tutan, bakın şurası inanılmaz bir destek olmuş. Yukarısı nasıl direnç olmuşsa burası da güçlü bir destek görevini görüyor. Şu an şöyle biraz uzatalım. Buraya fiyat etiketimizi de atalım. Herhangi bir düşüşte takip edilmesi gereken bölge olarak karşımıza çıkmakta. Gayet net 3.68 bölge inanılmaz bir şekilde destek olmuş. Destek görevi görüyor. Tabii ki bu alt beyaz yaptığım destek çizgisi ya da üçgenin alt bandı da diyebiliriz. Bu bölgede <coughs> affedersiniz, bu çizgide oldukça önemli arkadaşlar. Kesinlikle takip edilmesi gereken bir formasyon, üçgen formasyonu. Yani fiyat sıkışıyor belli. Sıkışıp ne tarafa patlayacak? Önemli olan bu. Yukarı patlarsa iki tane trend devam formasyonu aktif olmuş olur. Tabii ki bu kırmızı bölge üstünde gövde kapanışları gelirse, ama aşağıya kırılırsa o zaman tekrar şu ben alttaki destekleri de yine her ihtimale karşı göstermek istiyorum. Bakın burası da oldukça kuvvetli bir destek bölgesiymiş. Şöyle iğne ucunda alalım. Buraya da fiyat etiketi atalım. 3.17 olarak karşımıza çıkmakta. En önemli bölge tabii ki burası. Hemen buraya da fiyat etiketi atalım. Yani buralara düşecek demiyorum arkadaşlar. Ola ki düşüşlerde takip edilmesi gereken seviyeler olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi özetleyecek olursak bir üçgen formasyonumuz var. Fiyat sıkışıyor. Yukarı kırılıp da mum gövde kapanışları geldiği takdirde üçgen formasyonu hedefine almak isterse 5.53.
Sin, yani fincan kulp ya da sin de diyebiliriz. Formasyonu aktif olup da uzun vadede gitmek isterse hedefine 8 seviyesi hedef olarak karşımıza çıkmakta. Fiyatın sıkıştığını görüyoruz. Şimdi bir extension da bakalım. Yani buradaki fiyat yükselişine baktığımda 5.68 yine üçgen formasyonun hedefin olduğu hemen hemen o bölgeye denk geliyor extension seviyesi. Teknik olarak güzel bir görüntü ama henüz bir tarafa patlama yok. Yukarı patlarsa yatırımcısını mutlu eder. Aşağı patlarsa etmez. <laughs> Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.